Güzel bir sayı problemiyle karşınızdayım. Sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Videoya geçmeden önce abone, beğeni gibi desteklerde bulunursan çok sevinirim. Soruyu iki parçada incelemek istiyorum. Öncelikle ay başında nelere yatırım yapmışız onlara bakalım. Sonunda ay sonunda bize getirisine bakarız. Öncelikle gramı 1000 TL olan 3 gram altın alıyoruz ki buraya 3000 TL yatırım yapmış olduk. Sonrasında da 100 dolar aldığımız söylenmiş ama bunun kuru hakkında herhangi bir bilgi verilmiyor. Sorunun devamındaki bilgilerde ay sonunda altın gramının 1200 TL'ye yükseldiğini söylüyor. Bizde 3 gram altın vardı. Satarsak bunları 3600 TL'ye ulaşırız. Demek ki ay başından ay sonuna kadar altında 600 TL'lik bir kar elde etmişiz. Fakat soru bize hala 100 dolar hakkında herhangi bir bilgi vermedi. Fakat bir bilgiyle beraber dolar hakkında bilgi edinebiliriz. O da 400 TL kar ettiğimiz. Bu nasıl gerçekleşecek? Biz zaten altından 600 TL kar etmiştik. Demek ki 100 dolardan 200 TL zarar etmemiz gerekiyor. Şimdi sorunun en kritik kısmında bize şu bilgi verilmiş. 100 dolar yerine de altın alsaydık totalde 1000 TL kar edecekmişiz. Bize verilen önceki bilgilere baktığımızda altının gram başına elde ettirdiği kar miktarı 200 TL olarak gözüküyor. Sadece altın alarak 1000 TL kar ediyorsak biz bu 1000 TL'yi 200 TL'ye böldüğümüz zaman dolar almadan sadece altın alarak kaç gram altın almamız gerektiğini buluruz ki bu da 5 grama eşit olur. Zaten bahsettiğimiz bu ihtimalden önce 3 gram altın almıştık. Demek ki 100 dolar yerine altın aldığımız durumda 2 gram altın almamız gerekiyormuş. Bu da bize 100 doların 2 gram altına eşit olduğu bilgisini verir. Peki biz ne biliyorduk? Gramın tanesini ay başında 1000 TL'ye almıştık. 2 gram altın da 100 dolara eşit olduğu için burada ayın başındaki 100 doların 2000 TL'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burayı bulduktan sonra acele etmeye hiç gerek yok. 100 dolar 2000 TL'ye eşitse demek ki dolar kuru 20 TL'ymiş deyip işaretlersek yanlış yapmış oluruz. Çünkü sorunun bize sorduğu şey ay sonunda dolar kurunun kaç TL olduğu. Yani bizim öncelikle 200 TL zarar ettirip ondan sonra dolar kurunu hesaplamamız lazım. 2000 TL'den de 200 TL zarar edersek ulaşacağımız 1800 TL olur. 1800'ü de 100'e böldüğümüz zaman dolar kurunun 18 TL olduğunu buluruz ve cevabımız da B şıkkında.